Dünyanın dört buçuk milyar yıllık jeolojik geçmişini inceleyen bilim dalları, buzulların derinliklerinde ve tortul kayaçlarda elde ettikleri verilerle bize kesin bir gerçeği göstermektedir. Gezegenimizin iklimi asla sabit kalmamış, sıcak dönemler ile buzul çağları arasında gidip gelen devasa bir sarkaç gibi hareket etmiştir. Ancak bugün yaşadığımız süreç bu doğal döngülerin çok ötesinde atmosferin kimyasal dengesinin insan eliyle bozulması sonucu ortaya çıkan sistemsel bir arızadır. Halk arasında küresel ısınma olarak bilinen bu olay aslında gezegenin ısı dengesinin tamamen kontrolden çıkmasıdır. Bilimsel modeller sıcaklık artışının son derece şaşırtıcı bir sonuç doğurabileceğini, kuzey yarımkürede ani ve şiddetli bir donma sürecini, yani bölgesel bir buzul çağını tetikleyebileceğini ortaya koymaktadır. Bu senaryo bir varsayım değil, okyanus ve atmosfer fiziğinin kurallarına dayanan somut bir risk taşımaktadır. Bu karmaşık mekanizmayı anlamak için öncelikle gezegenin ısı dağıtım sistemini analiz etmemiz gerekir. Fizik kuralları gereği dünya güneşten gelen enerjiyi her yerine eşit şekilde almaz. Ekvator bölgesi güneş ışınlarını dik açıyla aldığı için sürekli ısınırken kutup bölgeleri güneşten yoksun kaldığı için soğur. Gezegenin yaşanabilir bir sıcaklıkta kalması bu enerji farkının dengelenmesine bağlıdır. Ekvatordaki bu fazla ısıyı alıp kutuplara taşıyan iki devasa motor vardır. Okyanus akıntıları ve atmosferik rüzgarlar. Özellikle kuzey yarımkürenin iklimi Atlas Okyanusu'ndaki devasa bir taşıma bandı sistemine bağımlıdır. Bilimsel adıyla AMOC olarak bilinen bu sistem sıcak suyu güneyden alır ve kuzeye, İngiltere ve İzlanda kıyılarına kadar taşır. Sistemin çalışması tamamen suyun ağırlığına ve yoğunluğuna bağlıdır. Sıcak ve tuzlu su kuzeye ulaştığında soğuk hava ile temas eder ve ısısını atmosfere bırakır. Isısını kaybeden su soğur. Aynı zamanda buharlaşma nedeniyle içindeki tuz oranı artar. Soğuk ve tuzlu su fiziksel olarak yoğun ve ağırdır. Ağırlaşan bu devasa su kütlesi okyanusun dibine doğru hızla çöker. Bu çöküş hareketi tıpkı bir şırınganın pistonu gibi vakum etkisi yaratarak arkadan gelen sıcak suyu sürekli kuzeye çeker. İşte dünyayı ısıtan ana motor budur. Ancak şu anki küresel ısınma bu motorun yakıtı olan tuz dengesini bozmaktadır. Artan sıcaklıklar nedeniyle Grönland buzulları ve Kuzey Kutbu'ndaki deniz buzları hızla erimektedir. Bu erime okyanusa trilyonlarca ton tatlı su karışmasına neden olur. Tatlı su tuzlu sudan daha hafiftir. Okyanus yüzeyine yayılan bu hafif tatlı su katmanı bir kapak görevi görerek alttaki tuzlu suyun soğumasını ve ağırlaşıp dibe çökmesini engeller. Su dibe çökmezse arkadan gelen sıcak suyu çeken o emiş gücü de durur. Okyanus bilimcileri ölçümleri bu akıntı sisteminin şu an son bin yılın en yavaş seviyesinde olduğunu doğrulamaktadır. Eğer bu döngü tamamen durursa ekvatordan kuzeye ısı transferi kesilir. Bu durumda dünya genelinde sıcaklık artsa bile ısı kaynağından koparılan Avrupa ve Kuzey Amerika hızla şiddetli bir soğuma sürecine girer. Sürecin atmosferdeki karşılığı ise jet akımları dediğimiz yüksek hızlı rüzgar koridorlarıdır. Normal şartlarda ekvator ile kutuplar arasındaki sıcaklık farkı ne kadar yüksekse bu rüzgarlar da o kadar güçlü ve düz bir şerit halinde eser. Bu güçlü rüzgarlar kutup soğuklarını kuzeye hapseden bir duvar görevi görür. Ancak Arktik amplifikasyon adını verdiğimiz olay nedeniyle kutuplar dünyanın geri kalanından çok daha hızlı ısınmaktadır.
Kutuplar ısındıkça ekvator ile arasındaki sıcaklık farkı azalır. Sıcaklık farkı azaldığında jet akımları gücünü kaybeder ve yavaşlar. Hızı azalan rüzgar düz bir çizgi yerine derin kıvrımlar çizmeye, yalpalamaya başlar. Rüzgar bariyeri zayıfladığında kuzeyde hapsolması gereken dondurucu soğuk ve hava kütleleri serbest kalarak güneye, insanların yaşadığı ılıman bölgelere akar. Teksas veya Avrupa'da görülen ani ve ekstrem don olaylarının sebebi gezegenin genelinin soğuması değil, atmosferik izolasyonun çökmesi ve soğuk havanın yer değiştirmesidir. Bu sürecin geri döndürülemez noktası ise yansıtıcılık etkisidir. Buzullar ve kar örtüsü güneş ışığını uzaya geri yansıtan devasa aynalardır. Eğer okyanus akıntılarının durması sonucu kuzeyde kar örtüsü genişlemeye başlarsa, yeryüzü daha fazla güneş ışığını geri yansıtmaya başlar. Isı tutulamaz ve uzaya kaçar. Bu durum atmosferin daha fazla soğumasına, soğuma ise daha fazla kar yağışına neden olur. Bu kendi kendini besleyen bir döngüye dönüşür. Mevcut bilimsel veriler iklim sisteminin yavaş yavaş değişen bir yapı değil, belirli eşik noktaları olan hassas bir denge olduğunu göstermektedir. Okyanus akıntısının çöküşü, gezegenin ısı dağıtım mekanizmasının iflas etmesi anlamına gelir. Bilimsel perspektiften bakıldığında küresel ısınma sadece havaların ısınması değil, gezegenin termal dengesinin bozulması ve iklim sisteminin kaotik, sert bir soğuma fazına geçiş yapma ihtimalidir.